Yeniden birlikteyiz. Bu programımızda eğitimi konuşacağız. Stüdyo konuğum Baba Alem Uluslararası Öğrenci Derneği Başkanı Sayın Ali Arıkmert. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Efendim öncelikle kuruluşunuzun faaliyetlerinden bahsedelim. Sosyal faaliyetleri var, rehberlik ve danışmanlık hizmetleri var. Bunlarla başlayabiliriz.
<clears throat> Baba Alem Uluslararası Öğrenci Derneği iki bin dört yılında İstanbul'da faaliyetlerine başlamış bir derneğimiz. Derneğin amacı yurt dışından ülkemize eğitim görmeye gelen uluslararası öğrenciler. Bizim bu çalışmaya başladığımız dönemde bu öğrenciler Türkiye'de maalesef yabancı olarak isimlendiriliyordu. Yabancı öğrenciler deniyordu. Hala e, ağız alışkanlığından dolayı yabancı öğrenciler şeklinde isimlendiriliyor, yani telaffuz ediliyor. iki bin on yılına kadar resmi olarak da yine e, resmi literatürde yabancı öğrenci olarak bu zikredildi. iki bin ondan itibaren e, bu isimlendirme uluslararası öğrenci olarak değişti. Biz yurt dışından Türkiye'ye gelen uluslararası öğrencilerle ilgileniyoruz. Ama biz kendimiz bu öğrenci kardeşlerimize misafir öğrenci diyoruz. Ve ilim için hicret etmiş, dünyanın dört bir yanından Türkiye'ye gelmiş olan bu öğrenci kardeşlerimize Türkiye toplumu adına, toplumumuz adına ev sahipliği yapmak için, ensar olmak için gayret ediyoruz.
Efendim e, şimdi yurt dışındaki faaliyetlerinizden başlayalım. E, Türkiye'den yurt dışına öğrenciler gidiyor. Oradan da öğrenciler geliyor. Türkiye'den en çok hangi ülkeye öğrenci gidiyor?
<clears throat> Şöyle söyleyelim, aslında bizim çalışmamız tek boyutlu. Çift, e, yurt dışından Türkiye'ye gelen öğrencilerle ilgilenmek. Ama bizim çalışmamızın madalyonun diğer yüzü de Türkiye'den yurt dışına giden öğrenciler. Bununla ilgili direkt bir çalışmamız yok ama bununla ilgili de e, yurt dışına giden öğrencilerimizle ilgili de takibimiz var. Aslında şuradan başlayabiliriz. Şu an tüm dünyadaki uluslararası öğrenci hareketliliği beş milyonun üzerinde. Kendi ülkesinden kalkıp başka bir ülkeye eğitim için giden öğrencilerin sayısı şu an itibariyle beş milyonu geçmiş durumda. Ee, Türkiye'den en fazla öğrenci Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Daha sonra Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkelere gidiyor. Ee, sonra dil eğitimi için Malezya, Güney Afrika gibi ülkelere öğrenciler daha çok gidiyor. Ee, biraz daha Arapça eğitimi için Ürdün'e, Sudan'a çok sayıda öğrencimiz gidiyor. Ee, Orta Afrika, Orta Asya ülkelerinden, Türkiye Cumhuriyetler'de, Kırgızistan'da Türkiye'nin Manas Üniversitesi var. YÖK'ün desteklediği, YÖK'ün e, tanıdığı bir üniversite. Oraya öğrencimiz gidiyor. Bu şekilde Türkiye'den öğrenciler gidiyor. Ama biz daha çok yurt dışından Türkiye'ye gelen öğrencilerle ilgileniyoruz. Türkiye'ye de en çok öğrenci e, Kafkasya'dan ve Kafkasya'dan, Azerbaycan'dan çok öğrenci geliyor. Türkiye Cumhuriyetler'den daha çok öğrenci geliyor. Ama iki bin ondan itibaren bu mozaikteki renkler çok hızlı şekilde arttı. Şu an itibariyle Türkiye'de yüz seksen altı ülkeden ee, şu an itibariyle yüz on bini aşmış durumda Türkiye'deki uluslararası öğrenci sayısı. Yani pasaport taşıyan, ikameti olan ve Türkiye'de öğrenci olan öğrenci sayısı yüz on bin civarında. Bunun içerisinde tabii on bin, yirmi bin civarında belki Suriyeli öğrenci kardeşlerimizi sayabiliriz.
Ee, bunun haricinde Afrika'dan çok yoğun şekilde, Afrika'nın hemen hemen tüm ülkelerinden öğrenci var. Ee, Batı'dan çok fazla öğrenci yok Türkiye'de. İşte varsa da çok sayısı az. Ee, araştırma için gelenler, yüksek lisans doktora yapmak için gelen öğrenci kardeşlerimiz var. Ee, kardeşlerimiz diyorum çünkü Türkiye'ye gelen öğrencilerin yüzde doksan oranında İslam dünyasından, Müslüman coğrafyadan e, bu öğrenciler geliyor. Bunun haricinde Moğolistan'dan ve Çin'den veyahut da işte Güneydoğu Asya ülkelerinden Budist, Şaman öğrenciler de gelebiliyor. Afrika'dan veya Batı ülkelerden Hristiyan öğrenciler de Türkiye'de mevcut. Ee, ama bunun haricinde büyük oranda Müslüman öğrenciler.
Efendim, öğrenciler geldiği zaman ilk olarak sizle mi karşılaşıyorlar?
İlk olarak bizle mi karşılaşıyorlar? Tabii ki ilk olarak bizle karşılaşmıyorlar. Ee, öğrenciler Türkiye'ye şunu ifade edelim, ondan sonra Türkiye'ye nasıl geliyor bu öğrenciler? En temelde iki şekilde Türkiye'ye öğrenci geliyor. Birisi devlet burslusu olarak gelen öğrenciler, biri de kendi imkanına, kendi hesabına gelen öğrenciler. Devlet burslusu olarak gelen öğrencileri Ankara'da Yurt Dışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Y T B bu öğrencilerin başvurularını alıyor, mülakatlardan, sınavlardan geçiriyor. Ondan sonra Türkiye'deki üniversitelere yerleştiriyor. Her yıl altı bin kadar öğrenci alıyor. Şu anda da Türkiye'deki bu yüz on bin kadar öğrencinin yirmi bin kadarı Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet burslusu olarak, yani bunların ulaşımını, konaklamasını, barınmasını, bursunu, eğitimini, her şeyin devlet burslusu olarak bu öğrenciler okuyor. Geri kalan seksen bin, yüz bin olan öğrenci kendi hesabına gelen öğrenciler.
Evet.
Devlet burslusu olarak gelen öğrencileri Türkiye'de Y T B'nin ilgili yetkilileri karşılayıp yurtlarına yerleştiriyor bir şekilde. Kendi hesabına gelen öğrenciler direkt üniversiteye gelmiyor haliyle. İlk önce Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de önce barınmasını, konaklamasını, Türkçe eğitimini bir şekilde hallediyor. Ondan sonra üniversiteye hazırlanıyor. Birçok üniversite YÖS sınavı yapıyor. Yabancı öğrenci sınavı. Ee, bu sınavlardan öğrencilerin almış olduğu puanlarla öğrencileri ilgili bölümlere yerleştiriyor. Bu şekilde öğrenci kabulü var. Gelen öğrenci de tabii Türkiye'ye gelirken sonuçta bir yabancı bir ülkeye gidiyor. Kendi içerisinde, tırnak içerisinde kendisi için yabancı bir ülkeye gidiyor. Bu öğrenci tabii Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye'de kiminle muhatap olacak, kim kendisine yardımcı olacak, bu noktada muhatap arıyor. En fazla bizime gelen öğrenciler diğer öğrencilerin yönlendirmesiyle geliyor. Örneğin Etiyopya'dan bir öğrenci geldiyse Türkiye'deki var olan daha kendisinden önce gelmiş olan tecrübeli bir öğrenci irtibat kuruyor. Abi ben yeni geldim, Türkçeyi nerede öğrenebilirim, bana kim burs verebilir, barınma için şuna ihtiyacım var. Onlar da diyorlar ki Bab-ı Alem diye bir derneğimiz var. Şu tarihten beri şu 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 noktalarda bize hizmet ediyorlar. Böyle bir dernek daha çok bu öğrencilerin yönlendirmesiyle bize öğrenci geliyor. Öğrenciler bize daha çok Türkçe eğitimi için başvuruyor. Yeni gelen öğrenciler özellikle. Biz onların e, Türkçe eğitimi için sadece Bab-ı Alem'de yapılan Türkçe dersleri yeterli değil. Üniversitelere bağlı olarak kurulan tömerler var, tümerler var, Türkçe öğretim merkezleri var. Buradaki merkezlere gidiyorlar ki ikametlerini de o merkezler üzerinden öğrenciler daha çok alıyor.
Bab-ı Alem ve Bab-ı Alem'in diğer dernekleriyle birlikte biz e, bu öğrencilerin Türkçe eğitimine katkı mahiyetinde ekstradan seminerler, Türkçe seminerler düzenliyoruz. Bu seminerler üç yüz altmış beş gün Bab-ı Alem'de düzenli olarak devam ediyor. Bunun yanında e, öğrenciler yıl içerisinde bir sürü e, diğer bizim genel kültür anlamında seminerlerimiz oluyor. Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler anlamında dini içerikli programlarımız oluyor. E, fotoğrafçılık, dil kursları gibi genel paket programlarımız, seminerlerimiz oluyor eğitim noktasında. Bunun dışında öğrenciler bize en fazla da sosyal faaliyet anlamında Bab-ı Alem'e öğrenciler geliyorlar. Geziler, piknikler, futbol turnuvaları, sportif turnuvalar, işte yaz dönemlerinde kamplar, bir takım etkinlikler, bunlar için öğrenciler yoğun ilgi gösteriyorlar. Bayramda bayramlaşma programları, Ramazan'da iftar programları, senede birkaç sefer uluslararası öğrenci buluşması düzenliyoruz. Bu buluşmalarda öğrenciler kendi ülkelerinin standlarını açarak oralarda görev yapıyorlar, kendi ülkelerini tanıtıyorlar. Türk halkıyla kaynaşıyorlar bu vesileyle. Bab-ı Alem'in e, amacı yurt dışından Türkiye'ye gelen öğrencinin tüm eğitim hayatını burada paylaşmak. Tırnak içerisinde bunu özellikle söylüyorum, paylaşmak. Biz öğrenci getirmiyoruz. Türkiye'ye gelen öğrencinin en iyi şekilde Türkiye'deki eğitim hayatını tamamlayıp ülkelerine dönmeleri. Ülkelerine döndükten sonra da biz oradaki öğrencilerle, mezun olan öğrencilerimizle, artık öğrencilikleri bitiyor, mezun olan kardeşlerimizle de irtibatımız devam ediyor. Mezun olup gittikten sonra müsait olan ülkelerde, müsait olan diyorum çünkü bazı ülkelerde buna e, imkan yok. Vakıflar, dernekler kuruyorlar, öğrenci birlikleri oluşturuyorlar. Bu derneklerle kimisi sivil toplum çalışması yapıyor Türkiye ile koordineli şekilde. Türkiye'deki insani yardım dernekleriyle, işte Deniz Feneri'yle, İ H H ile, Can Suyu'yla bir sürü kurumla aktif çalışmalar yürütüyorlar. Türkiye'deki belediyeler bu anlamda yurt dışında, örneğin Etiyopya'da Necaşi'nin kabrini İstanbul Büyükşehir Belediyesi restore etmişti. Bizim öğrencilerimiz onlara rehberlik yaptılar. Orada o çalışmayı koordine ettiler. Yine TİKA yurt dışında çok aktif şekilde Türkiye'den mezun olan giden öğrencilerle çalışıyor. Türk Hava Yolları yurt dışında yine çok sayıda bizim öğrenci arkadaşlarımızı istihdam ediyorlar. Orada çünkü onlar çok iyi Türkçe biliyorlar. Türkiye'nin e, hayat şartlarını çok iyi biliyorlar. E, bu anlamda bu arkadaşlarımız Türkiye'deki eğitim hayatlarını tamamladıktan sonra kendi ülkelerine döndüklerinde Türkiye'nin birer gönüllü medeniyet elçisi olarak, bunu özellikle söylüyorum, gönüllü medeniyet elçisi. Bunlar isteseler de istemeseler de bu böyle oluyor. Bir öğrenci Türkiye'den ayrıldığında ya arkadaş ben Türkiye'yi tanımıyorum diyemez. Gittiğinde oradaki halk, komşusu, akrabası, annesi, babası, ya kardeşim sen Türkiye'de on yıl kaldın, üç yıl kaldın. Örneğin iki gün önce Türkiye'de çok ciddi problemler yaşandı. Ciddi şu an hadiseler, bir cenderenin içerisinden geçiyoruz. Herkes ister istemez hemen yanındaki e, Türkiye mezununa soruyor. Ya ne oluyor Türkiye'de? Sen daha iyi biliyorsun. Kimdi bu adam? Bu hareket kim? Kimler kalkıştı? Ne oluyor falan diye onlardan bilgi alıyorlar. Bunun için bu öğrenciler isteseler de istemeseler de kendi ülkelerinde Türkiye'nin birer gönüllü medeniyet elçisi oluyorlar. Kaldı ki bizim irtibatta olduğumuz öğrencilerin hepsi gönüllü olarak seve seve bu çalışmayı orada üstleniyorlar, yürütüyorlar.
Efendim mesleki anlamda ne tür çalışmalarınız var?
Ya mesleki anlamda o öğrencilerin kendi meslekleri anlamında söylüyorsunuz.
Evet.
Mesleki anlamda biz tabii e, Türkiye'deki e, uluslararası öğrenci kardeşlerimiz burada eğitim görürlerken onları Türkiye'deki ilgili meslek kuruluşlarıyla irtibat kurduruyoruz. Örneğin MÜSİAD'la, ASKON'la veya işte ilgili sağlık kuruluşuyla, tıp mezunu olacak mesela Uluslararası Doktorlar Birliği, onlarla tanıştırıyoruz. Öğrencilerin kendi aralarında e, tıp mezunları mesela sağlık kulübü diye Babıali'nin bünyesinde onlar bir birliktelik kuruyorlar. Ve Kosova'dan gelen, Tayland'dan gelen, Afrika'dan gelen, Balkanlardan gelen öğrenciler kendi aralarında aynı meslek kulübündeki öğrenciler birbirleriyle tanışıyorlar. İletişim kulübü aynı şekilde iletişim bölümünde okuyan, gazetecilik, televizyon okuyan öğrenciler bir masa etrafında e, mezuniyet sonrası neler yapabileceklerini, Türkiye'de hangi çalışmaların içerisinde yer alabileceklerini, mezun olup gittikten sonraki ülkelerde hangi çalışmaları birlikte koordine edebileceklerine dair de e, mesleki kendilerini yetiştirme anlamında e, tabii bizim yönlendirmelerimiz oluyor. Kendi birlikteliklerini de oluşturuyorlar bu anlamda. Tabii bizim Türkiye'deki yapmış olduğumuz bu çalışma aslında en temelde rehberlik danışmanlıktan da öteye, bunu tabii ki yapıyoruz. Asıl işimiz bu, tecrübe paylaşımı. Hem onların tecrübesinden biz Türkiye olarak istifade ediyoruz. Çünkü Ee, Sudan'dan gelen bir öğrenci, örnek olarak söylüyorum. Çok iyi bir şekilde kendini yetiştirmiş, çok iyi Arapça biliyor, farklı yabancı diller öğrenmiş. Bu arkadaş gitmiş bir başka ülkede okumuş, bir üçüncü ülkede okumuş, sonra da Türkiye'ye gelmiş doktora için. Örnek olarak söylüyorum. Biz bu arkadaşla burada çok aktif şekilde çalışıyoruz. Bunun bu uluslararası tecrübesiyle ilgili e, buradaki ilgili kurumların istifadesine sunuyoruz. E, örneğin buradaki mesela şu, hep şu an bunun üzerinden gideceğiz belki bugün. Yaşamış olduğumuz son iki gün aktif bir şekilde bizim arkadaşlarımız hep meydanlarda bu çalışmaların içerisinde oldular. Çünkü bunlar da ülkelerine döndüklerinde muhtemelen demeyeceğim çünkü büyük bir ihtimalle karşılaşacaklar, yani İslam dünyasında bunu hep yaşıyoruz biz. Türkiye'de bu tecrübeyi çok iyi yaşayacaklar ki kendi ülkelerinde de bu hadiseyle karşılaştıklarında tecrübeli, birikimli, donanımlı olarak buna refleks gösterebilsinler. Diğer taraftan birçok ülkede S T K çalışması Türkiye'deki gibi gelişmiş durumda değil. Türkiye'de sadece Babıalem'le değil, ben öğrenci arkadaşlarımız bize geldiği zaman hep şunu söylüyorum. Arkadaşlar siz Türkiye'de bir bal arısı gibi davranmak zorundasınız. Herhangi bir cemaat, herhangi bir grupla bağlantı kurup sadece onların çerçevesi içerisinde kaldığınız zaman kendinize yazık edersiniz, yanlış edersiniz. Sen bal arısı gibi hangi çiçekte ihtiyaç duyduğun polen varsa, çünkü Türkiye'de bir sürü grup, grupçuk, cemaat, vakıf, dernek, tarikat, bir sürü yapılanma var. Hepsini bir şekilde yakından tanımanız lazım. Ama hiçbirisi ben şucuyum bucuyum diye olamaz. Yani sen dünyanın öteki ucundan gel, Türkiye'de bir tane klik içerisinde yap. Bu çok yazık bir şey.
Bu anlamda bunlar Türkiye'deki tüm bu ümmetçi tecrübeyi, biz çünkü slogan olarak şunu söylüyoruz Bab-ı Alem'de ve diğer yapılarımızda, derneklerimizde biz bir milletiz diyoruz. Biz ümmet olarak ümmetçi bir bakış açısıyla meseleye yaklaşmadığımız müddetçe bir arpa boyu yol alamayız. Alamadık da şimdiye kadar. Ümmetçi bir şekilde meseleye yaklaşıp bu arkadaşlar Türkiye'deki bütün yapılanmalarla, siyasi parti ise siyasi parti, S T K ise S T K, eğitim kurulu ise eğitim kurumu, dershane ise dershane, ne bileyim bir ticarethane ise ticarethane, hangi alanda kendi ülkesinde ihtiyaç varsa Türkiye'ye gelen bu öğrenci kardeşimiz buradaki bu yapılanmalar da içerisinde bulunup bir şekilde çok iyi bir şekilde tecrübe sahibi olup kendi ülkesine dönmesi gerekiyor. Bunun da altını biz ısrarla çiziyoruz. Çünkü bu arkadaşların uzun vadede biz Türkiye'de kalmalarını istemiyoruz. Bir şekilde Türkiye'deki ee, tecrübeyi, birikimi kendi ülkelerine taşımaları ve ülkelerinin kalkınması için, bizim ümmet olarak topyekün kalkınmamız için bu tecrübeyi paylaşmamız gerekiyor.
Efendim, şimdi darbe sürecinden bahsettik. Bir darbe girişimi oldu. Uluslararası öğrenciler, diğer ülkelerden gelen öğrenciler bu süreçte neler yaşadılar?
Yani daha tabii çok sıcak olayın içerisindeyiz. Hala içerisindeyiz olayın. Yani geri, geri çekilip de meseleyi etraflıca okuma şansımız olmadı. Henüz zaman buna müsait değil. Ama gördüğümüz kadarıyla iki gündür gece gündüz meydanlarda tüm kardeşlerimizi ben görüyorum. Diğer taraftan sosyal medya üzerinden, basın üzerinden de biz e, öğrenci arkadaşlarımızın tepkilerini, reflekslerini okuyabiliyoruz. Tabii e, çok ciddi bir imtihandan geçiyoruz şu anda. Öğrenci arkadaşlarımız da, dünyanın dört bir yanından gelen arkadaşlarımız da burada çok ciddi şekilde tepkilerini ortaya koydular. Elhamdülillah dün ben Taksim'deydim. Önceki gün işte Emniyet Müdürlüğü Vatan'ın önündeydik. Daha önce işte ilk olayın olduğunda havalimanına gittik. Ben nereye gittiysem uluslararası öğrenci arkadaşları sabahlara kadar o meydanlarda gördüm. Birçoğunun Türkiye'deki halkın, genel olarak söylüyorum, bazı kitlelerden daha heyecanlı, daha iştahlı, daha ciddi şekilde savunduklarını gördüm. Ve arkadaşlardan şu an mezun olup giden arkadaşlarımızla aktif şekilde iletişim halindeyiz. WhatsApp gruplarımız var. Hepsi ciddi şekilde bilgi almak istiyorlar. Bu darbe süreci e, elhamdülillah başarısız olunca Etiyopya'daki arkadaşların yemek yapıp halka dağıttıklarını biliyorum. E, Suudi Arabistan'daki kardeşlerimizin deve kestiklerini kurban olarak biliyorum. Gazze'den gelirken bugün buraya televizyon programına çıkacağımı öğrenince bir kardeşimiz Zekeriya isminde dedi ki abi dedi ben dedi işte şu olayı anlatmak istiyorum. E, gece saat üçe kadar dedi meydanlardaydık. Ben dedi döndüm eve yattım. Telefon çaldı. Açtım işte memleketten annem babam. Ne yapıyorsun? Yatıyorum. Bir kızmışlar. Ya oğlum yatacak vakit mi? Yani şu an biz burada ayaktayız. Yani e, Türkiye için dua ediyoruz gibisinden bir takım serzenişlerde bulunduğunu filan ifade ediyor. Şu an elhamdülillah ümmetçi bakış açısıyla mesleğe yaklaşan, tırnak içerisinde söylüyorum bunu çünkü herkes böyle değil maalesef. Dünya genelinde bunu söylüyorum.
Bütün Müslümanlar sonuna kadar Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin içinde yaşamış olduğumuz dönemde arkasındalar, duacısı, herkes bunun yani mesajlar, ya ta Bangladeş'ten tut da Kosova'dan, Makedonya'dan, Çad'dan, Afrika'dan bir arkadaşımız önceki gün telefonla aradı gecenin bir yarısı. Hocam ne yapıyoruz, dua ediyoruz sizin için, ne yapabiliriz falan gibisinden herkes bu süreçte elhamdülillah bu meseleye dertlendiler. Biz bunu çok yakından gördük, şahit olduk. Ee, az önce de ifade ettiğim gibi erken yine Azerbaycan'dan bir kardeşimiz söyledi. Ya dedi bizim için dedi hani hep siz şunu söylüyor. Ben işte Babıali'nin kuruluşunu anlatırken işte biz Babıalem işte rehberlik danışmanları çalışması yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bir çalışmamız da tecrübe paylaşımı diye hep altını çiziyorduk. Öğrenci arkadaşımız diyor ki benim için diyor bu süreç çok büyük bir tecrübeydi diyor. Çünkü Azerbaycan'dan o kardeşimiz gelirken iki bin üçte ve öncesi dönemlerde bir takım darbelere girişim demiyorum çünkü orada darbeler olmuş, bir takım darbelere şahit olmuşlar. Nasıl tavır alacaklarını bilememişler belki. Belki yaşları buna müsait değilmiş ama şu anki e, Türkiye'de yaşananları çok iyi bir şekilde öğrenci arkadaşlarımız yakından takip ediyorlar. Çünkü bu sadece Türkiye açısından değil, bunu kendi ülkeleri açısından da bunu dert ediyorlar. Yarın bir gün işte Pakistan'da sık sık yaşanıyor veya farklı ülkelerde sık sık bunu biz yaşıyoruz yani e, ümmet coğrafyasında. Bu arkadaşlarımız burada bu birikimi, bu tecrübeyi alacaklar ki ümmetin istikrarı için, daha geniş bir birliktelik için bu tecrübeyi ülkelerine taşıması gerekiyor arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin. Yeri gelmişken şunu da ifade etmek lazım. Tabii ben tırnak içerisinde ilgilileri söyledim. Diğer taraftan tabii bu e, darbe girişiminde bulunan malum yapı hepimiz biliyoruz ki yıllardır bizim bu alanımızda, uluslararası öğrenci çalışması alanında çok çok güçlülerdi. Hala güçlüler. Dünyanın dört bir yanından Türkiye'ye gelen öğrenciler de bunlar da ilgilendiler yıllardır. Buradaki bir sürü Türkiye mezunu öğrenciler şu an e, kendi ülkelerinde kafası karışık bir şekilde bu meseleyi okuyorlar. Azerbaycan örneğini verdim az önce. Sordum arkadaşlara nasıl diye. Yani Azerbaycan'da büyük bir kitle var şu anda. Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin e, aleyhine bir takım düşünceleri olan, sosyal medyada, sosyal ortamlarda bir takım olumsuz propagandalar, olumsuz paylaşımlar yapan. Niye? Çünkü buraya geldiklerinde bu yapının evinde kalmış, bu yapının yurdunda kalmış, hala bu yapının e, zihin dünyasının etkisi altında. Bunun da tabii biz e, bedellerini şimdiye kadar ödedik. Belki bundan sonra da bedellerini ödeyeceğiz ama bundan sonraki süreçte e, Türkiye'ye öğrenci kabulü yapılırken özellikle de burslu olarak, çünkü yazık günah yani bu millet, bu öğrenciler bu milletin, bu devletin verdiği bursla, bu devletin sağlamış olduğu imkanlarla eğitim görecek Türkiye'de. Sonra da gelecek bu devletin, bu milletin aleyhine kendi ülkesinde bir takım işler çevirecek. Bunun için de e, bizim bundan sonraki yapacağımız iş, özellikle ben kendi adıma söylüyorum, kendi kurumum adına söylüyorum. Bu alanda devletin ilgili kurumlarının neler yapması gerektiğiyle ilgili biz ilgili raporları hazırlayıp ilgili yerlerle paylaşmak durumundayız. Buradan şu an bir televizyon programında misafir olarak bulunuyorum ve açık bir şekilde bunu söylüyorum.
Onlarca yıl Türkiye'ye gelen öğrenciler ciddi şekilde bunların e, kanallarıyla geldi. Yani aktif bir şekilde bunlar devletin ilgili birimlerini ellerinde tutarak, kontrollerinde tutarak dünyanın dört bir yanından Türkiye'ye öğrenciler getirdiler. Ve şu anda da bu dönen öğrenciler maalesef ama maalesef Türkiye'nin, bizim toplumumuzun, hükümetimizin lehine bir davranış içerisinde değiller. Bunun için en azından bundan sonraki süreçte ciddi şekilde önlemler alınması gerekiyor. Şu an çok olayın içerisinde sıcağı sıcağına yaşıyoruz. Şu an devletin içerisindeki ciddi şekilde bir takım önlemler alınıyor. Bir takım temizlemeler de bulunuluyor belki ama bundan sonraki süreçte kendi alanımızla ilgili yurt dışından Türkiye'ye öğrenci seçerken çok çok daha dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Sadece o yapı için değil, bundan sonraki dönemlerde Türkiye'ye ciddi şekilde zarar verecek başka yapılara dair de Türkiye'nin önlem alması gerekiyor. Türkiye'nin diyorum çünkü Ankara'da Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Y T B her yıl altı bin öğrenci. Diğer taraftan Diyanet Vakfı ciddi şekilde öğrenci getiriyor. İmam Hatip'e mesela buraya Diyanet Vakfı. Y T B tüm e, yüksek lisans, doktora ve lisans olarak Türkiye'ye öğrenci getiriyor. Yani bu seçimlere daha dikkatli olmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani e, bu takım, yani bu yapıya benzer problemli düşüncelere sahip öğrencileri çok iyi bir elemelerden geçirmeleri gerekiyor. Yoksa Allah muhafaza şu an bedelini ödüyoruz. Bundan sonraki süreçlerde de bu bedelleri ödemememiz için veya ne bileyim şu an biz e, Türkiye olarak yürümemiz gereken çok uzun bir yol var. İslam ümmeti olarak yürümemiz gereken uzun bir yol var. Şu gün e, Mısır, Suriye, Filistin, Bangladeş, Arakan, Somali saymakla bitmiyor ülkelerimiz. Biz hala bu sıkıntıları aşamamışken bir taraftan da kendi elimizdeki imkanlarla kendi ayağımıza sıkmamızın bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Evet. Efendim değerli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hoşça kalın.